Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Karekök yayınlarından bol kazanımlı çok güzel bir geometri sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Bolca kazanımım olduğu için arkadaşlar şöyle temiz bir sayfa açayım. Burada anlatmaya çalışayım size kazanımları. İlk olarak merkezi sıfıra sıfır ve yarıçapı R birim olan çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r kare denklemidir. Merkezi sıfırda olmazsa arkadaşlar nasıl yazacağız onu da bir göstereyim. Yani bu soruda işime yaramayacak ama illaki karşınıza bir yerde çıkacak. Merkezi A'ya B noktası ve yarıçapı R birim olan çemberin denklemi ise x eksi A'nın karesi artı y eksi B'nin karesi o da eşittir R kare şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Bunu şöyle belirtelim. Çember denklemi. İkinci olarak da sinüs teoreminden bahsedeceğim. Hemen şöyle bir ayıralım burayı. Sinüs teoremi için öncelikle bir tane çembere ve bu çemberin içerisinde bir tane de üçgene ihtiyacım var. Burası A olsun, B olsun, burası da C olsun. Bu çemberin tabii ki de bir yarıçapı olacak arkadaşlar. Onda ne diyelim? R diyelim. A'nın karşısı A birim, C'nin karşısı C birim, B'nin karşısı da B birim olsun. Sinüs teoremi bana şunu söylüyor. Çemberin çapı yani iki tane yarıçap eşittir. A bölü sinüs A, o da eşittir B bölü sinüs B, o da eşittir C bölü sinüs C'dir arkadaşlar. Üçüncü olarak bu sorunun çözümünde kilit rol oynayacak bir kazanımdan bahsedeceğim. Onun için şöyle bir ünlem koyalım buraya. Arkadaşlar bir dairenin içerisine çizilebilecek en büyük alanlı üçgen eşkenar üçgendir. Yani şöyle A B C yaptık. Bakın bu dairenin içerisine çizilebilecek en büyük alanlı üçgenle ne diyecekmişiz biz? Eşkenar üçgen diyeceğiz. Peki eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyoruz? Bir de ondan bahsedelim o zaman. Eşkenar üçgenin bir kenarı A ise alanını da pratikten A kare kök üç bölü dört şeklinde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Analitik düzlemde x kare artı y kare eşittir otuz altı olan çemberin içerisinde çizilebilecek en büyük alanlı üçgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Arkadaşlar fark ettiyseniz merkezi sıfıra sıfır, yarıçapı da altı birim olan çemberden bahsediyor. otuz altı çünkü altının karesidir değil mi arkadaşlar? O zaman bu çemberimin yarıçapı altı birim olmuş oldu. Hemen şöyle bir çember çizecek olursam bunun içerisine bir tane üçgen yerleştirdim. Ve bu üçgenin alanının en büyük olabilmesi için bu üçgenin eşkenar üçgen olması gerekir. Eşkenar üçgenin her açısının altmış derece olduğunu biliyorum. Burası altmış, burası altmış, burası da altmış derece ve bütün kenarları da birbirine eşittir. Arkadaşlar bu çemberin yarıçapı da altı birim. Şimdi burada ben sinüs teoremini uygularsam A'yı çok rahat bir şekilde bulabilirim. O zaman iki çarpı altı eşittir.
A bölü sinüs altmış olmuş oldu. Peki sinüs altmış neye eşittir? Kök üç bölü ikiye eşittir. on iki eşittir A bölü kök üç bölü iki oldu. Şöyle yapalım. Burada işlemleri yaparsanız, yani bu kök üç bölü ikiyi karşıya çarpma olarak atarsanız A buradan altı kök üç gelecektir arkadaşlar. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu altı kök üç olmuş oldu. Eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyorduk? A kare kök üç bölü dört formülünden buluyorduk. Yani altı kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dört. Buradan da altı kere altı otuz altı çarpı kök üçün karesi üç geldi. Çarpı arkadaşlar kök üç bölü dört elde ettim. Burayı da sadeleştirirsem dokuz kere üçten yirmi yedi kök üç bulmuş olduk. Demek ki arkadaşlar bu üçgenimin alanı yirmi yedi kök üçmüş diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.